Allah'ın rahmetini umuyorsanız selamı çok verin, yemeği yedirin demiş kainatın efendisi. O yüzden bize düşen sabah evimizden çıktığımızda, komşularımızı gördüğümüzde, iş arkadaşlarımızı gördüğümüzde veya toplu taşımalarda mümkün mertebe ne yapalım? Selamı vermeye çalışalım. Şu zor günlerde gerçekten bu özelliğimizin baya baya kırıldığını görüyoruz. Selam vermenin artık bırakıldığı, işte merhaba, bye, günaydın, çüz laflarına bıraktığını görüyoruz. Çok yanlış, yapmayalım. Lütfen keremen yalvarıyoruz size. Selamı verelim. Allah'ın selamını verelim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Veya selamu aleyküm. Yani Allah'ın rahmeti bereketi üzerine olsun kardeşim diyorsunuz. O da aleyküm selam diyor. Senin de Allah'ın rahmeti bereketi üzerine olsun. Selam çok önemli. Hadis-i şerifin ikinci kısmı neydi? Yemeği yedirin. Bakın demiyor kainatın efendisi insana yedirin, Müslümana yedirin veya işte köpeklere yedirin, kedilere yedirin, atları çok yedirin demiyor. Yemeği yedirin. O yüzden biz ne yapacağız? Yemek yedirme alışkanlığımızı çokça arttırmamız lazım. Ya işte hocam ben fakirim. Olabilir. Bir simit yedir. Yarım simit ikram et. Yarım simit. 2,5 TL olsa 1,250'ye yarım simit ikram edelim. Herkesin gücü nispetinde ne yapacağız? Yemeği çokça yedireceğiz. Peki sadece insana mı yedireceğiz? Hayır. Müslümana mı? Hayır. Herkese yedireceğiz. Hayvanata yedireceğiz, kuşlara yedireceğiz, köpeğe, kediye. İnşallah hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bu iki konu çok önemli, çok önemli, çok önemli. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.